Merhaba arkadaşlar. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kardeşimin istediği aksolotu yapacağız. Kız olursanız siz de izleyebilirsiniz. Ee, ben bunu pek güvenmiyorum ama yapacağız. Bir dakika arkadaşlar, ben bir şeye bakıp geleyim mi? O sırada siz kardeşimin sesini dinleyin.
Arkadaşlar ben çok seviyorum aksolot'u.
Kız. Bak şu şekil, şu kızın yüzünün şeklini çıkarmaya çalışacağız.
Aşkım. Aşkım.
Tamam. Ee, şimdi e, na, Ekina da kıracak.
Ben kırayım.
Ya da ben kırayım.
Ben.
Ben kırayım.
Ya ben.
Aa, bak ama arkadaşlar farkındaysanız köşelerde biraz daha az var. üç tane var, üç tane var. Ama altta olduğu için hesaplamaları doğru yaptığımı düşünüyorum. Acaba nasıl olacak?
Ben.
Ben bunu kıracağım, sen bunu kıracaksın.
Tamam. Yanlışlıkla kırdım orayı.
Ay Ekina da ne yapıyorsun? Biliyorum işte bunun olacağını.
Ama çok güzel olurdu. Bir tane eksik.
Bekle. Ya ben attım ki onları. Ya Ekina salak mısın ya? Biliyorum zaten böyle olacağını. Hop. Şuradan alayım. Neredeydi bu? Buradaydı. Ani bir koyuş yapmaya çalışacağım. Olmuyor. Arkadaşlar nasıl olduğunu sizlere e, yorumlarda görmek istiyorum. Siz de böyle olacaktı. Nasıl olacak?
Çok tatlı.
Bir dakika. Şöyle koyuyorum sallamasına. Şimdi nasıl oldu arkadaşlar?
Çirkin oldu.
Evet. Ben buna para verdim ya. <laughs> Para.
Lan az önce senin gözün yoktu.
sekiz. sekiz T L. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bye bye.